Bizim anne baba adaylarına anlatmamız gereken şeyler var. Doktorları kim? Çocuklarını, bebeklerini kime emanet ediyorlar? Nasıl bir hastanedeler? Yoğun bakımda neler oluyor? E, çünkü mecbursun yoğun bakıma bebeğini teslim ettikten sonra evine çıkıyorsun. Seni orada hastanede tutmuyorlar.
Evet.
Benim bir anne olarak orada onu kabul etmem bile çok zordu yani. Yeni doğurmuşum, zaten göremiyorum. Yoğun bakımda küvezde. E, ama hani benim zamanımda yani on üç yıl önce e, şey başlamıştı artık anneyi yoğun bakıma alma ve emzirme. Ondan önce o da yoktu çünkü.
Doğru.
Mikrop kapar bir şey olur diye ten teması, emzirme yoktu. E, ve öyle bir şey olsaydı ben herhalde aklımı kaybederdim. Sonra zaten yanlışım varsa düzeltin lütfen. Tıbben de anne babanın göğsünde bir bebeğin yatması, yoğun bakımdaki bir bebeğin sağlığı el verdiğince ve tabii ki uzmanlar izin verdiğince anneyi emmesinin ne kadar kıymetli olduğu da tedavi süreçlerinde artık ispatlandı diyebiliyorum.
Evet, çalışmalar, eee, kuvvetle, eee, bunu gösterdi ve öneriyorlar.
Aynen.
Evet.
Dolayısıyla bana dediler ki Melisa'yı teslim ettik. yirmi dört saat sonra siz gidebilirsiniz. Nereye gidebilirim dedim. Eve. Nereye eve? Ben Beykoz'da oturuyorum. Hastane Gayrettepe'de. Dedim gidemem ben bir yere. Yani nereye gidiyorum? Bu duygu bile çok zor bir duygu yani.
Evet.
Çocuğunuzu, evladınızı bırakıyorsunuz iki günlük bebek ve eve gidiyorsunuz. Saat dörtte, sabaha karşı dörtte yer değiştiriyor hemşireler. İşte görev teslimi dörtte beşte, her dörtte arıyorsun, her gün dörtte. Her saat başı arıyorsun ve büyük bir nezaketle telefonunu açıp büyük bir şefkatle cevap veren bir sağlık ekibi. Muhteşem. Fakat bunu nasıl öğretmeliyiz? Yani ben bebeğimi nereye teslim ediyorum yoğun bakımda? Burası ne kadar güvenli? Doktor ne kadar doktor, hemşire ne kadar yoğun bakım hemşiresi ve yeni doğan hemşiresi. Ben bunu ebeveyn olarak nereden anlayacağım?
Hiçbir annenin zamanında ve sağlıklı doğum yapacağına dair kesin, yani bu böyle olacak demesi mümkün değil.
Değil.
Her doğum için, her gebelik için böyle bir risk vardır.
Evet.
Dünyanın her yerinde de vardır.
Aynen.
Gebe kaldıktan sonra anne babanın nasıl kadın doğum doktorunu seçiyor?
Tabii.
Daha o dönemde doktoruyla konuşup bizim başımıza bir sıkıntı gelirse, erken doğum olabilir, doğumda bir problem çıkabilir, bebeğe anne karnında bir ya da anneye bir sıkıntı olabilir. Biz acilen nereye gideceğiz? Hangi hastaneye gideceğiz? O hastanede bizim bebeğimiz için iyi bir yoğun bakım ünitesi, daha da önemlisi Uzman bir ekip var mı? Onu önceden belirlemek çok önemli.
Çünkü biz zannediyoruz ki, e, bizim bir doktorumuz var, bizim doğumumuzu yapacak ve ondan sonrası onda. Yani kadın doğum doktorumuzda. O bütün sistemi kuracak, do-, işte çocuk doktorunu organize edecek. Halbuki öyle bir şey yok.
Yok.
Çocuk doğduğu andan itibaren artık çocuk doktoru ilgileniyor, sağlığı yerinde ve her şey yolundaysa, bir aksilik varsa da orada yeni doğan grubunun ve bunun için yani yoğun bakıma göre eğitim almış bir ekibin olması gerekiyor.
Tabii, doğuma da giriyorlar.
Bu evet, başka bir ekip bu.
Evet, evet. O yüzden bu ekipler çok önemli.
Evet.
Eee, tabii şu da olabiliyor. Eee, daha önceden hesaplansa bile o anda o yoğun bakım ünitesinde yer olamayabilir.
Evet.
Yani oradan, eee, küvezden bir bebeği çıkarıp hani bizim bebeğimizi koyamayacaklar.
Olur mu? Öyle bir şey yok.
Öyle olunca bu bebeğin taşınması da gerekebilir.
Tabii.
Ya da annede, eee, diyelim ki bir öyle bir problem oldu. Eee, anneyi daha doğum yapmadan, yani bebeği anne karnında da iyi bir yoğun bakım ünitesine nakledebilir doktoru.
Nakledebilirsiniz. Hmm. Evet.
Yani bunların da önceden hesaplanması, planlanması çok önemli.
Anda bunu planlamak çok zor.
Evet, önceden o yüzden biraz daha.
Evet, yani bu heyecanla, e, ve dediğiniz gibi sonuçta insan sağlığı yerindeyse böyle şeylerin olma ihtimalini hiç düşünmüyor.
Tabii. Doğru.
E, ya da başına o an geldiğinde ben hatırlıyorum yani, gerçi bana birazcık sakinleştirici verilmişti haber verilmeden önce ama, e, yani kızınız beyin kanaması geçirdi dendiğinde böyle boşluğa bakıyorsun yani. Hani orada evet yoğun bakım ünitesini bir kontrol edeyim. Bakayım uzmanlar ne kadar iyi, güvenebilecek miyim teslim etmeye? Acaba küve, küvöz ne zaten onu bile bilmiyorsun yani. Küvöz var mıdır yoksa başka bir hastane nakil mi? Ya böyle bir orada ne oluyor peki?
Evet. Eee, işte, eee, burada aslında bu bir ekip işi derken kadın doğumcu da bu ekibin içinde.
Hmm.
Eee, yani onun da şimdi gebeliğin sağlıklı gitmesi ve bebeğin de sağlıklı doğabilmesi için zaten o gebeliğin çok iyi yönetilmesi lazım.
Evet.
Yani annenin gebe kalmadan önce de sağlık problemleri olabilir ya da gebelik sırasında da çıkabilir. Bunların erken tanınıp, doğru müdahale edilip, tedavi edilip ve ne olacağını öngörüp ki görülebilir. Yani o anda bebeğin aniden doğması o kadar beklenen bir şey değil.
Tabii.
Prematüre doğum beklenir ama onun sinyalleri, eee, belirtileri tabii ki biraz önceden başlıyor. Hatta kadın doğum uzmanları, eee, akciğerleri gelişsin diye prematüre doğumlarda anneye bir iğne yaparlar.
İğne yapılır tabii.
İşte bu sırada, eee, eee, gerekli iletişime geçip, eee, hastane, yoğun bakım, o doktorlar kendi aralarında konuşurlar. Bebeğin neye ihtiyacı var? Bu ihtiyacı karşılayabilecek hangi hastaneler var? Hatta bir de yüz on iki var biliyorsunuz. Taşıma, eee, yani bu şeyleri, ambulansları biz dernek olarak Sağlık Bakanlığı elli tane, eee, yeni doğan ambulansı aldı ve biz o ambulanslarda bulunacak sağlık personelini, A T T deniyor onlara, eğittik altı yüz tane.
Ambulans, nakil. Çok güzel. Hmm.
Dedik ki yeni doğan taşımak kolay değil. Yeni doğan bebeği o sırada bir şeye gerek olabilir. Onlara teorik ve pratik kurs yaptık ve onlar özel, yani yeni doğan bebekler özel ambulanslarda özel ekiple taşınıyorlar ama yine de eski yıllara baktığımda siz de söylüyorsunuz, çok ciddi gelişmeler var.
Hmm. Aslında öyle olmalı tabii. Çok, tabii ki çok ciddi.
Çok küçük bebekler yaşatıyoruz artık.
Aynen. O zaman da hatırlıyorum. Yani Melisa çok güzel doğmuştu kilo olarak da. E, aynı hastanede demişler ki beş yüz gram doğan bebeği yaşattık biz. Tabii mesele sadece yaşatmak değil, olabildiğince az deformasyonla yaşamasını sağlayabilmek. Çünkü orada şey de oluyorsun, yeter ki yaşasın. O kadar garip bir vicdan muhasebesi ki bu. Evet yaşasın tabii ki ama sağlıklı yaşatmak o kadar kıymetli bir şey ki. Bunu sağlayabilen ekip çok önemli. Hastanede yatıyorum, doğurmuşum kızımı.
Evet.
Süsler, şekerler, onlar bunlar, herkes geliyor tebrik ediyor.
Evet.
Bebek ortada yok. E, ve zaten o sırada daha beyin kanaması gerçekleşmedi, tetkikleri yapılıyor sadece. Fakat yani doğurdum mu, doğurmadım mı, ne olduğu belli olmayan bir yirmi dört saat. yirmi dört saatin sonunda beyin kanaması geçirdiği haberi gelince bütün gözler bana dönüyor. Sanki sebebi benim.
Hı.
Şimdi burada anneye öyle bir yük var ki yoğun bakımdaki bebeğin orada olmasının sebebi de anne.
Evet.
Sağlıksız bebek doğurdu. Bu istem dışı, yani ben şu anda kızmıyorum o gün bana bunları söyleyenlere ki en yakınlarımda bunları bana söyleyen acı olan oydu bence. Yani o yüzden psikolog şart. Bir annenin ayakta durabilmesi yoğun bakımdaki bebeğin sağlığıysa eğer, orada anne çok zor durumda.
Şimdi, eee, şöyle oluyor, özellikle de erken doğum yap- yapan annelerde, anne de, e, bilinçaltında da olsa ya da açık açık soruyor.
Evet.
Hocam ben neyi yanlış yaptım?
Benim yüzümden mi? Tabii.
Ben bir hata mı yaptım?
Tabii benim yüzümden mi?
Etrafındaki insanlar, yakınları da farkında olmadan, işte ben sana söyledim o kadar çalışma diye, işte o gün oraya gitmeyecektin, çok da yemek yemedin, bak kilo almadın gibi anneyi suçlar tarzda konuşmalar geçiyor.
İma ediyor. Tabii. Tabii.
Anne Eee, o anda doğum yapar yapmaz zaten bir şeyi iyi becerememiş gibi bir psikolojiye giriyor ve ceza olarak da bebek kendisinden alınıyor ve yoğun bakıma götürülüyor.
Tabii. Tabii. Hı.
Anne bunu hem bebeğinden ayrılmış ve bunun nedeni kendisi ve ceza olarak da bebeğini görmeyeceksin gibi bir hava oluyor. Ondan sonra da bazen hele küçük prematüre ise haftalarca, aylarca bebek yoğun bakımda yatıyor ve anneye sanki sen zaten, eee, bebeği küçük, o, o yüzden biz bakıyoruz bebeğine.
Kusurlusun. Tabii.
Bebeğe bakma hakkı da verilmiyor ve sonunda aylar geçiyor.
Tabii ki bu bunalımla sütü gelmiyor annenin. Çok da haklı.
Aynen, mama veriliyor bebeğe.
Mama verilince bu sefer zaten senin sütün gelmedi, bu çocuk mamayla büyüyor.
Mamayla büyüdü ve sonra bir gün geliyor, diyorlar ki bebeğini taburcu ediyoruz. Al bebeğini, bu senin bebeğin.
Ya.
Ama anneyle bebek arasında bir bağlanma olmamış. Bir bebek gelmiş ve küçücük bir bebek. Anne o bebeğe nasıl bakacağını hiç bilmiyor ve, eee, bir bağlanma olmadığı için belki psikolojik olarak da çok bebeğe olan sevgisini hissedemiyor. Bu sefer ikinci bir suçluluk duygusu.
İşin kötüsü büyük bir suçlulukla da kucağa alma meselesi var. Hadi ben nispeten bilinçli bir anneydim.
Tabii.
E, psikoloğum zaten vardı ve hemen baktım ki bu suçlamalar karşısında yapamayacağım. Dediğiniz gibi iç sesim zaten beni yeterince zorluyor ve yoruyor. Hemen psikoloğumla seanslara başladım. Dedim ki beni kurtar. Yani benim dedim sapasağlam kızımı almam lazım yoğun bakımdan. Ve böyle giderse ben suçluluk duygusundan kızımın yüzüne bakamayacağım, dokunamayacağım ve annelik yapamayacağım yani utancımdan. E, ama bu, bu zihniyette herkes olmak zorunda değil.
Ama herkesin bu şansı da olmayabilir.
Evet.
İşte biz onun için şimdi dernek olarak çok güzel bir proje başlattık.
Ay yaşasın.
Eee, proje şu, bu gelişmiş ülkelerde, eee, tabii çok küçük bebekler oralarda da yaşıyor. Bu bebeklere ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor, uzun dönemde hangisi daha iyi? Çünkü aynı biraz önce dediğiniz gibi yaşatmak tek başına yeterli değil.
Hı hı. Asla.
Kaliteli yaşatmak, yaşam kalitesini artırmak ve bu bebeklerin akranlarından farkının olmamasını sağlamak olabildiğince.
Evet. Olabildiğince.
Ve bu artık giderek daha fazla olabiliyor.
Evet.
Çünkü teknoloji çok ilerledi. Yani, e, yeni doğan yoğun bakım üniteleri uzay üssü gibi.
Ne güzel.
Küvözler, monitörler, yani bir de o kadar hızlı gelişiyor ki yani araba gibi, a, telefonlar gibi devamlı güncelleniyor, devamlı daha iyileri çıkıyor.
Çok iyi haber.
İşte bunun için de bu cihazları kullanmayı bilen özel yeni doğan uzmanları lazım. Öyle her doktor da onları kullanamaz. Hangi bebeğe ne lazım, ne kadar lazım?
Hı hı.
Hemşiresi biraz önce sizin dediğiniz gibi yeni doğan alanında eğitim görmüş olması lazım. Yani tamam, alet işler el övünür diye bir laf vardır ama onu kullanmayı bilmek Ye-, e, çok zor bir şey o kadar minicik bebek, beş yüz altı yüz gramlık bir bebek. Onu hani annesinin karnında olması gereken zamanda dışarı çıkıyor ama anneden de ayrılıyor ve bir küvöze konuyor.
Dışarıda.
Hiç doğal bir ortam değil.
Hiç.
Yani annenin sıcaklığından, temasından uzakta, makinaların içinde öten cihazlar, işte kateter takıyoruz göbeğine, e, solunum cihazına bağlıyoruz, boru takıyoruz boğazına, e, devamlı bir şeyler yapıyoruz onu yaşatmak için.
Tabii. Burun.
E, ve e, o küçük olabilir ama onun da duyguları var, o da ağrı çekiyor ve sarılmak o bebeklere iyi geliyor, onu çalışmalar da gösteriyor.
Tabii.
İşte bu hiç doğaya aykırı durumu biraz daha düzeltmek için hem bebek açısından hem anne açısından anne bebek biraz önce de söylediğiniz ten tene temas.
Evet, çok önemli.
Bebeği annenin böyle koynuna verdiğinizde e, inanın kalp te- atımı, solunumu, oksijen, kanındaki oksijen bile değişiyor.
Vücut ısısı. Vücut ısısı.
Minicik bebek çünkü aylarca annenin karnında kalmış. Annenin kokusunu, kalp atını, her şeyini biliyor.
Tabii.
E, ama tabii bu bebekler de cihazlara bağlı bebekler. Hani onu annenin kucağına verip bebeğe biraz bir şey olsa, bozulsa bu sefer anne daha da üzülecek. Onun için biz sağlık çalışanlarına bu konuda eğitim veriyoruz. E, doktor ve hemşirelere bu yoğun bakımdaki küçük ve riskli bebeklerin hangileri annenin tema, cilt cilde teması için verilebilir anneye ve ne kadar süreyle, ee, işte e, neler ya en az kaç saat olması lazım.
Hmm.
Bunları e, öğreten bir e, sekiz tane şehir seçtik, pilot bölge.
Tamam.
Sivas, Konya, Kocaeli, e, profesör hocalardan oluşan bir ekip.
Aklınızda mı? Hı. Tamam. Tamam.
E, bunlar kanguru bakımı, ten tene temasla ilgili iki gün teorik ve pratik eğitim yapıyorlar.
Kanguru bakımı dediğiniz bu bağlama yöntemi temas.
Yok, içine koymak bebeği.
Ha, askılı giydim, atlet. Genelde anneler evet öyle yapıyor, içinde duracak.
İçine koyacaksınız. Hatta ten te, onu babayla da yapabilirsiniz.
Ten tene temas edecek. Evet.
Anne diyelim ki rahatsız, gelemiyor. Babaya bile yapabilirsiniz.
Tamam.
Ama kalp atımlarını, cildin sıcaklığını bebek duyacak.
Tamam.
O sırada da bebek kontrol edilecek. Bunun hem bebeğin e, ileriki dönemde nörolojik gelişimini iyi etkilediği, hem de çok enteresandır. Yoğun bakıma insanlar neden alınmıyor? E, hani bu bebekler çok hassas, enfeksiyon kaparlar diye. Tam tersi, anneye verildiğinde annenin florası, yani faydalı mikropları nedeniyle O da temas bebeğin hastane enfeksiyonu almasını bile azaltıyor. Bununla ilgili bile çalışmalar var.
Müthiş.
Ama bundan da şimdi bunu söylerken de korkuyorum konuşmaya. Çünkü aileler bu sefer de diyorlar ki, yani örneğin Esin Hoca dedi ki bebeği bana vermeniz lazım, siz vermiyorsunuz. E, ama ona doktorun karar vermiyor.
Ha.
Yani o bebek verilecek duruma gelmiş mi? Ya da ne kadar verilecek?
Hmm.
Bu, e, o kadar kolay değil, bu kadar küçük bebekleri yaşatmak. Ama bunu, e, eğitimini aldığı zaman sağlık personeli, ki şimdi alıyorlar, başladık biz.
Hı hı.
Bu anne için de şöyle iyi oluyor, psikolojisini düzeltiyor, e, depresyonunu azaltıyor, bir de kendine güveni geliyor.
Hı hı.
Bebeğine bir, bir sütü artıyor bebeği oldu ve bebeğim için ben de bir şeyler yapıyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Hatta, e, hemşireler işte yıkamasında, beslemesinde anneye veriyorlar. Anne biraz bebeğe bakmasını da öğreniyor.
Tabii. Ben yapıyordum Melisa'da on üç yıl önce.
Evet, evet.
Yani şanslıymışım gerçekten ki öyle yani aşırı lüks bir hastanede de değildik gerçekten. Fakat, e, çok duyan, dinleyen ve gören bir ekipti, e, yoğun bakım ekibi. E, ve hani ben de talepkar bir anneydim ama mantık çerçevesinde dediğiniz gibi.
Tabii.
Hiçbir anne tabii ki evladının hele ki yoğun bakımda riske girmesini istemez.
Tabii.
Ama hep ben şey diyordum yani ben birazcık kucağımda tutmak isterim. Yıkarken yanınızda olmak isterim. Bir küçük müzik götürmüştüm hoparlör. Diyordum ki hani bunu da bana klasik müzik çalarsanız Melisa'ya arada bir bu bip bip sesleriyle büyümesin, hani klasik müzikle büyüsün.
Evet.
Dezenfekte etmiştim bir uyku oyuncağı. Melisa kadardı gerçi ama diyordum ki hani bu tertemiz, hani siz de istediğiniz gibi dezenfekte edin.
Tabii.
Yanında kalabilir mi? Hani böyle çok bakıp araştırıp deli gibi talepkardım. Ama hani dikte etmiyordum elimden geldiğince, psikolojim izin verdiğince.
Evet. Evet.
Belki de dikte etmişimdir ister istemez. Ama burada diyeceğim o ki yoğun bakımda bekleyen bütün ailelere şifa diliyorum her şeyden önce. Çok zor, biliyorum ne yaşadığınızı hasbelkader. Ama ne olur önce kendi ruh sağlığınızı da önemseyin. Rica ediyorum mümkünse devletin sağladığı bir psikolog, sizin imkanlarınızın yettiği bir psikolog. Ee, belki sizin derneğinize başvurabiliyorlar mı Yeni Doğan Derneği'ne?
Tabii. Eee, b eee, zaten hastanelerin, eee, bu tür hizmetleri var artık.
Harika.
Psikolog gelebiliyor. Hatta biz bu, eee, aileleri bir araya da getiriyoruz ve birbirlerine destek oluyorlar.
Harika. Çok.
Çok mutlu oluyorlar. Eee, iyileşen bebe ondan sonra taburcu olduktan sonra da görüşmeye devam ediyorlar.
Tabii. Birlikte büyütüyorlardır kesin evlatlarını.
Aynen, çok, ııı, çok güzel oluyor, eee, ve artık şimdiki babalar da, eee, çok başarılı diyeceğim.
Yaşasın.
Onlar da ellerinden geldiğince bebeklerine bakmaya çalışıyorlar. Ama burada bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Eee, tabii ki bunun için, eee, bazı bakanlıklardan da destek almamız lazım. Tabii ki altyapı, fiziksel koşullar açısından Sağlık Bakanlığı ama Aile ve Çalışma Bakanlığı'nın da şu tür şeyi olabilir, bazıları çalışan anne.
Tabii.
Şimdi doğum izinleri normalde sekiz, eee, hafta.
Hı hı.
Eğer, hani, doğum öncesi iznini kullanmamışsa ya da yarısını kullanmışsa o da eklenebiliyor. Ama bu bebekler o kadar çok hastanede yatıyor ki bebek çıktığında annenin izni bitmiş oluyor.
Tabii.
Öyle olduğu için, hani, belki bunların, hani, ücretli, eee, özellikle bu çok küçük bebeklerin, örneğin otuz iki haftanın altında doğmuş, bin beş yüz gramın altında doğmuş, onların, eee, şeyi artırabilirse, ha, izin zaten ne kadar o prematüre bebek Türkiye'de az doğmuyor, yüz yirmi yüz elli bin civarında ama bunlar büyükler.
İzinleri değil mi?
Hani küçüklerin sayısı çok daha az. Hani bir iki ay daha hani bu verilse, çünkü bu bebeklere kimse bakamaz.
Tabii.
Ya annenin bakması lazım.
Evet.
Evde anne olmazsa anne bu sefer de çok ikilemde kalıyor. İşini mi bıraksın, bebeğini mi bıraksın?
İşini bırakıyor çoğu bildiğim kadarıyla zaten.
Evet, çünkü annelik böyle bir şey.
Tabii.
Çok güzel şeyler söylediniz. Anneler kendilerine değer verecek.
Evet. Hiçbir şeyin sebebi biz değiliz.
Eee, evet, anne iyi olmadan bebek iyi olmaz.
Hiçbir, evet, hiçbir anne çocuğunun yoğun bakımda doğması için, orada zaman geçirmesi için doğurmuyor. Biz böyle bir şeye kendi gücümüz yetmez insan olarak böyle bir güce sahip olsak. Bana en son çok sevdiğim bir büyüğüm demişti. Senin böyle bir gücün olsa bir canlının hayatının akışına müdahale edecek kadar sence evladına bunu mu yapardın? Bizim böyle bir gücümüz yok. Hayat böyle bir yol çıkartıyor önümüze. Biz orada kendi ruh sağlığımıza iyi bakacağız ve kendimizi suçlamayacağız. Bu tabloda, bu resimdeki suçlu anne değil. Burada suçlu yok. Bir hikaye başlıyor, el ele sarılıp sarmalayıp birbirini suçlamadan o yolda devam etmesi gerekiyor ailelerin.
Ve o bebekler de güçlü bebekler, biliyor musunuz?
Evet, çok bilmem mi?
Nasıl çırpınıyorlar, hayata yapışıyorlar.
Evet. Her zaman.
Eee, ama orada işte anneyi de istiyorlar. Annenin varlığını duymak istiyorlar, hissetmek istiyorlar.
Her zaman.
Eee, inşallah, eee, bir şekilde hem teknoloji, yani Türkiye'de dediğim gibi çok güzel yoğun bakım üniteleri var.
Hı hı.
Küvözler, ventilatörler vesaire ama hani anneyi de minik minik içeri alabilirsek, anne de gördüğü için bebeğini, eee, kaygısı azalacak.
Kesinlikle.